Anlaşıldı, tamam.
Bu menteşeleri yağlamalısın Mac. Hadi ama.
Sorun yağda değil, menteşede. Gıcırdayan yaşlı bir dinozor gibi. Bu yaşlı hatun on yıl önce emekli olmalıydı.
<laughs> Öyle mi? Evet, benim de on yıl önce emekli olmam gerekirdi.
Hayır Charlie, en parlak dönemindesin. Biliyorum çünkü aynı yaştayız ve ben en parlak dönemimdeyim. Hey, o kahve hala sıcak mı?
Evet, yeterince sıcak.
Tamam o zaman, bana bir iyilik yapar mısın?
Hiç kahve makinesi almayı düşündün mü?
Kahve makinesi mi?
Bilirsin, şu içinde bir çeşit süt karıştırıcısı olanlardan.
Aa evet, köpürtücü, anladım.
Evet, böylece hiç uğraşmadan...
Teşekkür ederim.
Biliyorsun, kendi cappuccino'nu yapabilirsin.
Aa, lanet olası, bu da ne? Hey, kahvenin sıcak olduğunu söylemiştin.
Bu nedir böyle? Dostum, hiç şaşırmadım. Saat kaç?
Bilmiyorum ama bu kamyonun artık yola çıkması gerekiyor. Maç yakında başlayacak ve otoyol sıkışacak.
Lanet! Geri dön!
Lanet olsun, bu da ne?
Lanet olsun!
Merkez, cevap ver! Merkez! Ne yapacağını biliyorsun. Protokolü takip et. Bunun için prosedürler var. Çalışıyorum. Hey, neler oluyor? Merkez! Merkez cevap ver! Silahlı saldırıya uğradık. Kapıları kesiyorlar.
Eğil!
Hadi yürü. Kaldır kıçını hadi. Hadi dedim, hadi hadi hadi. Kaldır kıçını hadi. Yürü.
Tamam tamam.
Sana.
Yürüyün.
Hadi yürü. Yürü.
Alarm verildi. Portiko bir üç yedi yedi.
Alarm kaydedildi.
Lastikler şimdi.
Temiz.
Dediğimizi yap ve yaşa.
Bravo. iki devreye yolda. iki dakika uzaklıkta.
İki birim gönderildi. Yolda. Yaklaşık iki dakika.
İki dakika.
Bravo. Beni duyuyor musun?
Lanet olsun.
Cevap ver. Merkez üstünden Bravo'ya.
Orada neler oluyor?
Allah kahretsin.
İki muhafızı vurdu Elvis. İki korumayı vurdu.
Bir numara. Her şey yolunda mı?
Bravo. Cevap ver.
Her şey yolunda mı? Bir numara.
Yolunda.
Merkez üstünden Bravo'ya. Orada
Bir numara az önce birini vurdu. Lanet olası birini vurdu.
Üstten Bravo'ya.
Ne görüyorsun?
Geliyor.
Sağdan geliyor. Elvis, plan ne?
Beş geliyor.
Hallediyorum.
Bacaklardan vur.
Kahretsin.
Aman tanrım, ne oldu?
Lanet olası bacaklar dedim. Üç numara silahını al.
Tamam, bir dakikamız var. Hadi gidelim. Tamam hadi.
Masadan çıkın.
Hadi hadi.
Gitmeliyiz Elvis. Hadi.
Hadi.
Hey takım, gidelim hadi. Gidelim.
Hadi gidelim.
Neden bu kadar uzun sürdü? On binlik bir iş. Beş dakika önce dönmeliydi. Hey Bullet, neden bu kadar geciktin? Bullet, mavi gözlü Latin bir çocuk bulmadıysan şimdiye kadar dönmüş olmalıydın.
Kahretsin, bana bak lanet olası. Beni görürsen ölürsün. Anladın mı? Ölürsün. Onu öldüreceğiz.
Şimdi beni dinleyin hanımlar. Kız arkadaşınızı tekrar görmek istiyorsanız dediklerimi aynen yapacaksınız.
Ee, e, şeyi aramalıyım. Hayır. Ee, bunun için bir protokol var. Uzaklaşmak zorundayız.
Affedersin.
Ee, onun on binini istemiyorlar. on bini istemiyorlar. Para kamyonda iki buçuk milyon dolarımız var. Bunu kaçırırsak zarar vermezler. on bin için öldürmezler.
Dave. Kendini toplamalısın. Durumu tekrar gözden geçirmen gerek.
Gözden geçirmek mi? Bu yüzden lanet harekat planı var.
Bunu yapmak istemiyorsan şimdi kamyondan inebilirsin. Ama onu geride bırakmıyoruz. O bizden biri. Bu sadece para. Kısacası onu geri alacağım.
Oyalanmayı bırakın. O ölmeden önce bir dakikanız var. Şimdi anahtarı çevir ve sür. Sana ne zaman duracağını söyleyeceğim.
Sürecek misin yoksa onu bırakacak mısın?
Lanet olsun. Bu çok kötü bir fikir.
Sonraki sola dönün. Şimdi kamyonu durdur.
Tamam, tamam. Bu tarafa.
Aşağılık arkadaşınız elimizde. Bizim için bir değeri yok.
Ciddiler. Kapa çeneni.
Şimdi şu kapıları açın, parayı alın ve pikabın kasasına atın.
Açarsan üçümüzü de öldürürler, parayı da alırlar.
Dave, sen kıçını kaptırmaktan korkmamaya çalış, tamam mı? Bu işi bana bırak.
Lanet olsun.
Aa dostum, bu da ne böyle?
Bu adam zaman kazanmak için Ah, hadi ama.
çantaları yere atıyor.
Şimdi beni dinle pislik herif. Parayı o kasaya at dedim. Tekrar zeki olmaya çalışırsan yaşlı elemanın suratını dağıtırım. Anladın mı beni?
Şimdi düzgünce at şunları.
Dediğini yap şunu. Şakaları yok.
Bir dahakine kamyona at seni pislik.
Kusura bakma dostum.
Ne oluyor? Lütfen silahını indir. Bırak parayı alsınlar. Bizi öldürteceksin.
Çabuk ol. Hadi, hadi yürü yürü.
Dur, ver şu parayı onlara. Sen deli misin? Öleceğiz. Bullet! Bullet! Kim bu akıl hastası?
Hadi ama. Allah kahretsin.
Kim için çalışıyorsun?
Kıçımı öp pislik herif seni.
Ne dedin?
Dedim ki kıçımı öp pislik herif.
Kendi kıçını öp. İyi misin Dave? Altına kaçırdın mı?